Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, kıymetlilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, bu videomuzda gül ve yaprak yapımını paylaşacağım. Umarım işinize yarayacaktır. Anahtarlık, toka, bütün ev dekorasyonlarında istediğiniz alanda kullanabileceğiniz güzel bir gül yapımı. Şöyle kalan iplerimizi değerlendirelim. Lif ipi, normal örgü ipi. Bakın şu lif ipi, diğer iplerim de buna yakın kalınlığı. Biri çok kalın, biri çok ince olursa hoş durmaz. Birbirine yakın olması gerekiyor. Markası önemli değil. Elimizdeki iplerimizi değerlendiriyoruz. Öncelikle gül motifimin birini yaptım, hazırladım. Şöyle önümüzde model olsun diye. Şimdi eflatunla çalışacağım. Şöyle geçişli, açıklı koyulu renkleri tercih ettim. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kenarını beyaz da olabilir. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi ortasını, şu orta gülün motif bölümünü açık olan eflatunumla öreceğim. Bu ipim lif ipi. Tığım 2,5 numara. İpinize göre, el örgünüze göre ayarlayabilirsiniz. Şu ortasını sihirli halkayla başlıyorum. Sizler 6-7 zincir çekerek ortasını halka yaparak başlayabilirsiniz. Veya şu şekilde sihirli halka yaparak da başlanabilir. Nasıl isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize başlıyoruz. Size de bana da kolay gelsin. Bakın şöyle ipimi tuttum. Arkadan ipimi öne doğru şu şekilde bir tur parmağımda doladım. Tığımı şuradan girip ipimi dolayıp çekiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Halkanın tam ortasından şu şekilde batarak halkayı kaçırmadan bakın şöyle düzgün tutarak ikili trabzan örüyorum. 1, 2. İkili trabzan örerek ortasına 14 tane motif trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 14 taneye tamamlayıp geliyorum.
14 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sihirli halkanın şu ipini tutup koparmadan yavaş yavaş çekerek ortayı küçültelim. Başlarken çektiğimiz şuradaki zincirin tepesine batıyorum. Şöyle kaydırarak kapattım. 1 2 2 zincir çektim. Zincirin dibine batıyorum. Bu sırada hepsine çift çift batacağız motifle trabzanlarımızı. Bazen şaşırabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Sıradakine battım. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi aynı göze batıyor. İkinciyi yapıyorum. Sıradakine batalım. Aynı göze tekrar batıyor. İkinciyi yapıyoruz. Sıradaki göze batalım. Tekrar aynı göze batıyorum. İkinciyi yaptım. Bakın bu sırada hepsine, bütün şu trabzanların tepesine çift çift batarak sıra sonuna kadar gelelim. Örüp geliyorum. Şimdi başlarken şu çektiğimiz zincirin tepesine yine batıyor. Sıramızı kapatıyoruz ve kaydırarak, bakın şöyle kaydırarak kapattım. 1 2 2 zincir çektim. Zincirin hemen dibine şuraya batıyorum. Şimdi sıradakine bir tane yapıyorum. Burada bir tek bir çift. Şu ilk baştaki zinciri ve ikinciyi batmıştık. Bura çift olmuştu. Şimdi hemen şurada bir tane tek battık. Sıradakine çift yapıyorum. Bakın şimdi bir battım. Bir aynı göze batıyor. İkinciyi yapıyorum. 2. Bakın 1 2 2 battım, çift oldu. Sıradakine bir batıyorum. Sıradakine çift. Bir battım, ikinciyi de battım. Şimdi tek yapıyorum. Bakın bu şekilde bir tek bir çift örerek 1 2 3 3. sıramızı da bu şekilde tamamlayıp sıra sonuna geliyorum. Çok zamanınızı almamak için.
Yine başlarken çektiğimiz şu zincirin tepesine batalım. Kaydırma tekniğiyle kapatalım. 1 2 2 zincir çektim, yukarı çıktım. Dördüncü sıraya geçtik. Şimdi yine altta yaptığımız gibi zincirin dibine bir kez batıyorum. Burada iki tane tek tek yapıyor. Üçüncüye çift yapıyoruz. Birinciyi yapıyorum. Bir tek battım. Sıradakine bir tek. Bakın ayrı ayrı iki tane. Üçüncü göze çift yapıyoruz. Üçüncüye aynı göze tekrar batıyor. Çift yapıyoruz. Şimdi iki tane ayrı ayrı bakın şöyle bir bir bir, sıradakine bir, iki tane ayrı ayrı tek tek. Şimdi sıradakine çift yapıyoruz. Bir, aynı göze tekrar batıyorum. Bu şekilde bakın baştaki çift, iki tane tek, bir çift, iki tane tek, bir çift. Bu şekilde de sıranın sonuna kadar iki tek bir çift örerek gelelim. Başlarken çektiğimiz zincirin tepesine yine şuraya batıyor, kapatıyoruz. Şu sihirli halkayı da aynı şekilde. Sihirli halkanın ipini mutlaka sabitleyelim. Zincirli halka gibi olmaz. Bu biraz kullandıkça açılabilir bir ihtimal. Bu yüzden iyice sabitleyelim. İşimiz sağlam olsun. İplerimizi de kesiyor, temizliyoruz.
Şöyle parmak ütümüzü de yapalım. Şimdi kenarının yapımına geçelim. Koyu eflatun ipimi aldım. İsterseniz düz de yapabilirsiniz. Sade kendi renginden de yapabilirsiniz. Veya bakın şöyle kenarsız. Bunun videosunun linkini de açıklama bölümüne, yorum bölümüne eklerim, isterseniz oradan görebilirsiniz. Bakın kenarlarını yapmadım. Bu sade. Toka, anahtarlık istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Böyle ikili de kullanabilirsiniz. Şimdi tek yapıyoruz. Herhangi bir yerden şöyle tığımızı girelim. Burada bir zincir. İlkinde burada şöyle bir zincir çektim. Şimdi geriye geriye geri sık iğne de diyoruz. Yengeç bacağı da diyoruz bu kenar modeline. Bütün şu ilmeklere hepsine tek tek batıyorum şuraya. Bakın şöyle. Şöyle ilmeğe batalım. İpimizi dolayıp çekiyoruz. Bütün ilmeklerin hepsine batalım. Düz sık iğne de yapabilirsiniz. Böyle daha güzel çıtı pıtı duruyor kenarları. Bütün örgü modellerinde, yelek kenarlarında hepsinde bu kenarı kullanabilirsiniz. Çok hoş, çok değişik durur. Evet, bu şekilde bütün ilmeklere tek tek batarak, çok uzun çekmeyelim, çok da sıkıştırmayalım ilmeklerimizi. Bu şekilde tersinden geriye geriye sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Kenar yapımını da yaptık. Şimdi şu sondaki bitişini bir tane kalmış. Bir de şu başlarken battığımız noktaya batıyorum.
Bir zincir çekip burayı kapattım. İpimi iğneme takacağım. Şimdi şu ilk başlarken yaptığımız şu birinci, şu ilkin içinden şuradan giriyoruz ve bakın şöyle birkaç ilerisinden iğnemi çıkıp şu şekilde düzenledim. Gül modelimiz, motifimiz bu şekilde. Şimdi yaprağımızın yapımına geçelim. Bir tanesini böyle koyu yeşilden ördüm. Koyu yeşiller, koyu renkler ekranda biraz zor gözüktüğü için açık renk tercih ettim. Şu ortasını sihirli halkayla başlıyorum. 6-7 zincir çekerek halka yaparak da örebilirsiniz. Halka yapabilirsiniz. Sihirli halka daha kolay geliyor bana. Bakın şöyle tutuyorum. Şöyle yukarı çekeyim yaprağımızı. Şöyle parmağımda bir tur dolandırdım. Tığımızı şuradan girelim. İpimi dolayıp çektim. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Halkanın içinden batıp ipimi dolayıp çektim. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2. Sıra sonuna kadar ikili trabzan, 14 tane ikili trabzanım olacak. 2. Şu zinciri saymıyorum. Şu ördüğüm trabzanlar 2, 3, 4. Biraz küçültelim halkamızı. 5, 6, 14 tane trabzanımı örüp geliyorum.
14 tane trabzanımı ördüm. Şu ortasındaki sihirli halkanın ipini çekip halkamı küçültüyorum. İpimizi koparmadan şöyle yavaş yavaş çekip yerleştirelim. Şu zinciri saymadım. Zincirle birlikte sayarsanız 15 oluyor. Trabzanlarımızı ördük, ortayı yaptık. Başlarken çektiğimiz şu 3 zincirin tam tepesine batıp kaydırma yaparak kapatalım. Şimdi şu yaprağımızın şu kenar kısmını 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu birinciye değil, ikinciye batalım. Bir sık iğne, ikinciye birli trabzan. Şöyle üçünü birlikte çekiyorum. Bakın şöyle birli trabzan. Çakma sık iğne de diyoruz buna. İkincisi bu şekilde. Üçüncüye ikili trabzan. Dördüncüye yine ikili trabzan. Beşinciye üçlü trabzan. 1, 2, 3. Altıncıya da üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Baştan yine şöyle bir bakacağım. Birinciye sık iğne, ikinciye birli trabzan, üçüncüye ikili trabzan, dördüncüye ikili trabzan, şu sondaki ikisi üçlü trabzan. Şimdi arkadaşlar şu dibini saymıyoruz zaten, buradan zincirimizi çekmiştik. Şu arada bir tane boşluk, şu ikinciye bakın 1, 2, ikinciye batıyorum. Kaydırma yaparak kapattım. Sıradakine batıyorum. Bir sık iğne, yine 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Aynı şu yapraktaki yaptığımız gibi birinciye sık iğne, ikinciye birli trabzan, üçünü birlikte çektik. Üçüncüye ikili trabzan, dördüncüye ikili trabzan, iki tane ikili trabzanım oldu. Şu sonda kalan iki tanesine de üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3.
Sondakine de yine üçlü trabzan 1 2 3 bu şekilde. Yine şu dibini saymıyoruz. Şu sıradaki bir boşluk, şu ikinciye batalım. Sıradaki gözümüze batıyor. Bir tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Bu yapraklarımızı yaptığımız gibi 5 taneye tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 5. yaprağımızı da yaptık. Şimdi şu sondakine batıyorum. Bitişte de bir zincir çekip burayı sıkıştırdım. Dikmek için şöyle biraz ipimi uzun tuttum. Şu sihirli halkanın ipini de şuraya bir sabitleyeceğim. Yaprağımız hazır. İstediğiniz motifte, çiçekte, yıldız olarak bakın şöyle yıldız şeklinde, yıldız olarak da bebek örgülerinde istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Şimdi gülümüzün yapımına geçelim. Bakın şöyle şu düz yüzü yukarı bize bakacak şekilde şu şekilde sarıyoruz. Çok sıkmadan iyice sıkmayalım. Şöyle biraz rahat olsun. Bakın şurası ortası. Şu ortadan şu birinci sıranın şu bitiminden şuradan bağlayalım. Şu kısa tarafı yukarıda, şu uzun tarafı aşağıda, şu şekilde alt taraftaki katımızı yukarı doğru çevirelim.
Şu ortasındaki goncanın ortasındaki şurası biraz dışta dursun. Şu dış yaprağımız şöyle çok az aşağıda. Bakın bu şekilde. Şu eflatun ipimden iğneme taktım. Düğümümü de attım. Şuraya karşılıklı bir iki dikiş atacağım. Şimdi yaprağımın ipini takıyorum iğneye. Şu gülün alt kısmına yaprağımızı tam ortası şuraya gelecek, tepesine gelecek şekilde şöyle yerleştirelim. Şuradan karşıya geçiyorum. Evet, gülümüz bu şekilde. Şimdi anahtarlığımıza takacağımız halkasını yapalım şuraya. Bakın tam şu ortadan giriyorum.
Şu ipimi alta çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Benim şu aparatım takılıyor. Fakat çoğunlukla zincir, sadece zincir halka olduğu için o şekilde sanki açılmıyormuş gibi buraya sabitleyeceğim. Bakın şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Aşağıya iniyorum. Şu zincirin dibine şuraya batıyorum. Bir zincirle de kapattım. Şu iplerimi de yaprağın altına tığ yardımıyla çekeceğim. Arkadaşlar, gonca güllerimiz nasıl oldu? Beğendiyseniz yorum bölümüne yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Fikirleriniz çok önemli benim için, çok kıymetli. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni gelen izleyicilerimiz henüz abone değilseniz abone olup zil simgesine de dokunarak açarsanız, tümünü de işaretlediğinizde yeni paylaştığımız videolarımızdan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.